Arkadaşlar herkese selam. O K X kripto para borsasında botlar ile en basit şekilde nasıl para kazanırız? Bakın yukarıda benim on beş dolar bir karım var bugün. Kaldıraçlı işlemlerde botlar kurmuştum. Bu botları nasıl stratejiyle kuruyorum ve nasıl yapıyorum ondan bahsedeceğiz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayınız. Bizlere destekleriniz sayesinde buradayız. Öncelikle bir O K X hesabınız yoksa açıklamadaki indirimli kayıt linkinden kayıt olursanız size ömür boyu geçerli bir komisyon indirimi sağlayacaktır. Eğer bu linkten kayıt olmaz iseniz daha sonra bu indirimi hesabınıza tanımlayamıyorsunuz. Öncelikle O K X borsasına gelelim arkadaşlar. App Store veya Play Store'dan bunun mobil uygulamasını indirebiliyorsunuz. Ayrıca O K X'in diğer bir Türkiye, yani Türk lirası yatırım dolar alabileceğiniz ve bu dolarla da işlem yapabileceğiniz bir borsası bulunuyor. Öncelikle bu O K X'e nasıl para yatırırız ondan bahsedelim. Varlıklar kısmına girdiğiniz zaman yatıra gireceksiniz. Burada kripto yatırı tıklayacaksınız. U S D T'yi seçeceksiniz. Buraya U S D T atmalıyız. U S D T ise O K X T R'dan satın alabiliriz arkadaşlar. Buraya O K X T R'a gittiğiniz ve hesap oluşturduğunuz zaman O K X T R'ın indirimli kayıt linkini de aşağıda vereceğim, komisyon indirimli. Oradan kayıt olursanız ömür boyu komisyon hesabınızda geçerli olacaktır. Buraya yatıra tıklıyorum ve T R'ye yatır diyorum. Burada bir banka seçiyorum ve buradaki bankaya Türk lirasını gönderiyorum. Ardından bu Türk lirası ile al sat kısmından U S D T T R Y paritesini bularak satın al emrini kullanıp örneğin şuradan limit emir seçiyorum. otuz dört sıfır beşe tıkladım gördüğünüz gibi. Buradaki örneğin yüz dolar alacağım. yüz dolar al diyorum ve U S D T alı seçerek onaylıyorum ve hesabıma dolara alıyorum. Gördüğünüz gibi bende dolar vardı. Şimdi bu doları da çekeceğim. Üzerine tıkladım, çek dedim ve gördüğünüz gibi borsalar, cüzdanlar diyorum. Şimdi O K X hesabımda aynı cüzdan adresini seçmeliyim. Yani hangisini kullanacaksam. Örneğin burada Solana var. Solana ağını kullanabilirim. Kopyala diyorum O K X'te. O K X T R'a gidip orada da Solana'yı seçiyorum ve buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi ücretsiz olarak anında hesabıma gelecek, gönder diyorum. Gördüğünüz gibi hesaba parayı gönderiyorum. Hesaba kod güvenlik önlemleri de geliyor. Şimdi burada O K X'e para yatırma çok kolay arkadaşlar. Şimdi botlara da nasıl gireriz? Onlar da çok kolay. Sakın heyecanlanmayın, panik yapmayın. Çok iyi anlatacağım. Öncelikle bu videonun amacı şu: işi olan, gücü olan, işte öğretmen vesaire, dışarıda işi olan, gücü olan, işte garson, komi vesaire, dışarıda belirli işlerde çalışıp işte öğrencidir, okuldadır vesaire. Hani buraya trade'e vakit ayıramayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız içindir. Burada al sat kısmına tıkladığım zaman, üzerine bir defa daha tıkladığım zaman bu ekran gelecek. Al sat botları kısmı var. Ona tıklayayım. Sizde muhtemelen şu kısım gelecek. Spot al sat. Buraya tıkladım. Al sat botları kısmına geldim. Bu arada videoyu da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi burada gördüğünüz gibi belirsiz piyasa kısmı var. Artış var ve düşüş var.
Şu sağdakini kullanmayacağım. Bu üçünden bir tanesini kullanacağım aslında. Öncelikle botlarda seçerken piyasanın yönünü tayin etmeliyiz. Yani piyasa hangi yönde? Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bununla ilgili de hemen sizlere göstereceğim. Bu arada Coin Mühendisi mobil app'imizi indirip beş yıldız vererek de bizlere destek olabilirsiniz. Burada tüm eğitim serileri ücretsiz olarak sizlere yayınladık. Ayrıca vestingler, portföyünüzü yönetebileceğiniz portföy kısmı, haberler de var. Borsalar kısmından da tüm borsalara indirimli kayıt linklerini bulabilirsiniz. Hemen şöyle TradingView'e geçiyorum. TradingView bir analiz aracı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan B T C yazarak Bitcoin'in grafiğini buluyorum. B T C U S D T dedim. Arkadaşlar bir de Coin Mühendisi'nin Instagram hesabının kanalı mevcut. Bakın şurada tıkladığınız zaman açıklamaya onun linkini de koyacağım. Buraya geldiğinizde hangi coinlerde ben pozisyon alıyorum veya o coin'e bot kurdum. Mesela Solana'ya kurduğumda buraya bu botu iletiyorum. Buradan da beni de takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi burada B T C U S D T dedikten sonra şu al sat bölgelerini ben kapatayım. Aşağıda dakikayı seçiyorum veya saat seçebilirim. on beş dakikayı seçeceğim ben. Piyasanın yönünü nasıl tayin ederiz? Bakın burada piyasanın yönünü çok net size şu şekilde anlatabilirim. Diplere bakacağız. Şöyle fırçayı aldım elime. Şimdi dipler burada, şurada bir dip var, şurada bir dip var, burada bir dip var. Muhtemelen burada bir daha dip oluşturacak. Birinci dibimiz bu, ikinci dibimiz de bu yukarıdaki. İkinci dip birinci dibin yukarısındaysa bu yükseliş eğiliminde bir piyasadır. Gördüğünüz gibi. Dipler birbirinin üstünde ise yükseliş eğiliminde, dipler birbirinin altında ise düşüş eğilimindedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dipler yan yanaysa, yani şu şekilde ise bu nötr bir piyasadır. Bunu çok basit bir şekilde anlatmış olduk. Şimdi burada gördüğünüz gibi biz piyasanın bugün Bitcoin'de işte veya Solana'da yükseliş eğiliminde olduğunu gördüğümüz için yükseliş eğilimini seçtik. Çünkü bakın burada da dipler birbirinin üzerinde, yükseliş eğiliminde bir, yani artış eğiliminde bir piyasayı seçtik. Burada da vadeli gridi seçiyorum. Aslında sonsuz gridi de seçebiliriz. Sonsuz grid tepenin belli olmadığı griddir. Bunu da seçebiliriz ama ben vadeli gridi seçiyorum. Sonsuz grid bu arada bayağı güzel. Bunu tekrar buradan mesela kopyala dediğiniz zaman sürekli alım satım emirlerini yani her yere sıralıyor. Burada bakın gördüğünüz gibi her yere sıralamış al sat emirlerini. Aşağı düştükçe alımlar yapıyor, yukarıya çıktıkça satıyor ve bunu sürekli kendisi güncelliyor. Vadeli grid kısmına geliyorum. Bu arada burada aynı zamanda artış eğilimli piyasaya girdiğiniz zaman vadeliye de girdiğinizde yapay zeka ile doldur kısmı geliyor. Bakın yapay zeka ile doldur dediğiniz zaman sizi bu şekilde emirleri otomatik olarak atıyor. Biz burada yapay zekayı kullanacağız. Kendiniz de yapabilirsiniz aslında. Ama ben burada yapay zekayı kullanıyorum. Bu arada benim pozisyonlarım vardı. Onlara bir bakalım hemen. Şimdi mesela benim burada B T C'de bir D C A botum var. D C A vadeli işlemler, D C A botum var. Bu da belirsiz piyasada kullanılan bir bottu. Grid neydi arkadaşlar? Grid otomatik belirli yönde al sat botları kuruyor ve ufak ufak karlar alıyordu. D C A ise dollar cost average, yani sizin alım emirlerinizi sürekli yenileyerek giriş fiyatınızı iyi bir yere getiriyor. Yani siz örneğin yüz dolar ayırdınız. Önce ufak bir emirle giriyor. yirmi dolarlık bir marjinle giriyor. Daha sonra diyelim düştü. Tekrar alım emri giriyor ve giriş yerinizi düşürüyor. Giriş yerinizi düşürdüğü için de satış yerinizi yeniden ayarlıyor aslında. Hemen bunu bakın yapay zeka ile doldur dediğim zaman da burada çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada da kaldıraçı ve ilk marjini seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben önce şunu kapatayım. Çünkü bu zaten kârdaydı. Şimdi bu iki tane güvenlik emri gerçekleşmiş bunda. Bu iki tane güvenlik emri şudur. Ben ilk bu bot D C A'yı açtığımda açtıktan sonra güvenlik olarak iki tane de emir gerçekleşmiş ve benim ortalama maliyetimi iki emir aşağılara doğru çekmiş. Ortalama maliyetim benim mesela elli yedi bin iken elli altı bin beş yüzlere düşmüş. Kar alma fiyatı da burada gördüğünüz gibi elli dokuz bin yüz seksen yedi gözüküyor. Ben de zaten şu an baktım iyi kar. Yani elli dokuz bin yüz seksen yedide de kar alacak ya. Ondan sonra kar alacak falan, bot devam edecek. Ben bunu şimdi video için de ayrıca durduruyorum. Durdurdum ve tüm emirler kapandı. Şu grid botu da durduracağım. Bakın grid karım dört nokta on diyor. on bir adet grid emir varmış ve on bir defa burada elli dolarlık işlem yapmış. Evet, burada grid karım dört on, yatırım miktarım elli dolar, arbitraj adetim de on beş. E, toplam kar üç dolar gözüküyor. Bunda grid karı da dört dolar. Şimdi bunu da kapatıyorum. Botu durdur ve tüm piyasadan emirleri kapat dedim. Evet. Evet arkadaşlar, ayrıca O K X'te şu anda bot kullananlara özel bir etkinlik var. Bakın etkinliğe hemen katılına tıkladım. Bu etkinliği linkini aşağıya bırakacağım. Gördüğünüz gibi burada iki hazine sandığı ödül diyor. Yani iki yüz U S D'ye kadar bir ödül verecek. İşlem yap. Botlar da işlem yapanlara, bot veya copy trading kullananlara beş yüz U S D T'ye kadar bir ödül verilecek. Şimdi kampanya ben katıldım. Burada sandıklar çıkıyor. Onları açıyorsunuz arkadaşlar. Görevleri, ilk late trader'ınızı takip edin veya ilk al sat botunuzu abone olun diye kısımlar var. Hacimlere göre de işlem bonusu veriyor ayrıca. Ayrıca bir de O K X'in bir kampanyası daha var yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar. O K X'e kayıt olan herkese burada yirmi U S D T trade bonusu, elli dolar yatıran herkese yirmi U S D T trade bonusu, iki bin dolarlık vadeli işlem hacim yapanlar, yani yüz dolar ile yirmi defa al sat alım satım yapan, iki bin dolarlık işlem yapan, yani işlem hacminizden bahsediyor. iki bin dolarla al sattan bahsetmiyor. Bunu yüz dolar elli dolarla da yapabilirsiniz. on dolarlık trade bonusu veriyor. Toplamda elli dolarda buradan bir ödül bulunuyor. Yani toplam buradan elli dolar, diğer taraftan beş yüz dolara kadar derseniz beş yüz elli dolara kadar bir büyük ödül var aslında iki etkinliğin. Hemen açıklamada bunları Linkini bırakıyorum. Evet, geçelim. Geçmişe tıkladığımda bakın çıkıyor burada. Burada mesela daha henüz tamamlanan döngü olmadı. Çünkü ben otomatik kapattım. Bu arada bu bir iki gün içinde gerçekleşti yaklaşık. Bakın buna tıkladığım zaman burada çıkıyor. Benim maksimum marjinim burada yüz on beş dolarmış. Ama buradaki ilk marjinim yirmi dolarmış. Yani ben ilk emri yirmi dolar demişim ve her döngüde yüzde dört nokta yedi kar bırak demişim. Döngüde yüzde dört nokta yedi kar almaya çalışmış ama alamadı. Maksimum otomatik güvenlik emri de sekiz. Şimdi hemen ben bunu şöyle ayarlayacağım. Tekrar gidiyorum. Şimdi bu arada en önemli nokta aslında yön tayin etmek ve ikinci olayda volatilite var mı? Yani mesela ton. Ton geçtiğimiz günlerde C E O'su vesaire tutuklandığı için bayağı bir hareketlenmişti. Düşüş eğilimindeydi bayağı bir. Hani çünkü kötü bir haber vardı. Ona mesela tona düşüş eğiliminde ve çok da volatildi yani. İnanılmaz böyle düşüş eğilimindeydi. Bu arada bu haberleri de coin mühendisi habere gittiğiniz zaman en hızlı şekilde coinlerdeki haberleri alabiliyorsunuz. Ona göre bir projede haber vardır. Hemen bir bot kurabilirsiniz. Mesela haber kötüyse vadeli işlemler D C A kurabilirsiniz düşüş eğiliminde olduğu için veya grid kurabilirsiniz, fark etmez. Çok düşeceğini düşündüğünüz zaman D C A kurmanızı öneririm. Çünkü gridler genelde ortalama düşürme yapmıyor. Gridler emirleri sıralıyor, o şekilde yapıyor. Ama vadeli işlemler D C A emirleri düşürüyor. Şimdi ben burada mesela bir tane artış eğiliminde vadeli grid açacağım ama artışın sert olabileceği böyle güzel haberi olan bir coin bulmam gerekiyor. Onu da piyasayı takip ederek buluyorum. Şimdi burada vadeli grid'e giriyorum. Bakın botlar var burada. Rakip diğer lider traderların botları var. İnsanların verdiği. Vadeli grid'e gittiğim zaman burada mesela S U I U S D T sürekli çıktı. Burada on yedi bin dolar bir varlık var. otuz dört gündür on x falan yapmış. Şimdi burada kendim vadeli grid'e gideceğim. Hacimli bir piyasada yapmam lazım. Yani şuradaki al sat kısmına gittiğiniz zaman volümü yüksek olmalı biraz. Çok yüksek olmasına da gerek yok. Mesela tonda açabilirim. Sui'de açabilirim. Sui şu anda yükseliş eğiliminde, bayağı güzel yani. Hani o yüzden buna işlem yap diyeceğim ve Sui'de lider traderları görebiliyorum. Yapay zeka stratejilerini görebiliyorum. Ya bu grid'i yedi veya yirmi günlük açacaksam bunu kopyala diyor bize. Bunu da yapabilirim aslında ama ben size şöyle göstereyim. Yapay zeka ile grid'i doldur dediğiniz zaman otomatik zaten dolduruyor. Mesela grid'in adetini yüz demiş, yirmiye düşürürsek bu şekilde oluyor. Bakın emirleri böyle dizecek. En düşük aralık, en yüksek aralığı da lik olmayacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Yani ben mesela sıfır yetmiş dört ile bir kırk beş aralığında sırala diyorum ve grid'i de yüz yap diyorum. Yani bunu buraya şimdi mesela şimdi benim iki yüz on üç dolarım var.
Bu arada burada spot'a geçmişim. O yüzden hemen ben vadeli grid'e geçiyorum. Evet, vadeli grid'e geçtim. Burada da otomatik bir attı kendine. Burada tüm parayı kullanmayacağım. Yapay zeka stratejilerini de buradan kullanabilirim. Mesela uzun pozisyon on x, kısa pozisyon biz uzunu seçeceğiz. Manuel ayarları kopyala dediğim zaman bakın zaten otomatik oraya çıkardı. Bakın yapay zekayı gördüğünüz gibi. Yapay zeka stratejisini aslında bunu direkt kopyalayabilirim. Sui'dekini kopyala diyorum. Kaldıracım yine aynı olsun. Yatırım miktarım. Buna yüz dolar ayırıyorum. Evet, yarı yarıya böleceğim, yüzde elli. Likidasyon fiyatı sıfır yetmiş dört diyor. Şimdi gridde likidasyon da olabiliyorsunuz. O yüzden likidasyon olmayacak şekilde gridinizi buraya manuel ayarlara kopyala diyerek de girebilirsiniz. Yani şu şekilde anlatayım. Burada ben yüz dolar koyduğumda her gridin otuz dört dolarlık bir karı olacak. Mesela buraya gridi arttırdıkça gridin karı düşecektir. Ama daha çok işlem yapacaktır. Bakın yüz işlem yapacak. yüz tane grid atacak. Ama ben bu suyu mesela bazen elli sente düştüğü için bu şekilde yapıyorum. Ama bu elli sentle bir elli dediğiniz çok uzun vadeli bir pozisyon oluyor. Ve aşağıda da tahmini likidasyon fiyatınız grid fiyatı aralığında bulunuyor. Lütfen likidasyon riskine dikkat edin. Yani buradaki on x kaldıracımı düşürmemi gerek, düşürmem gerektiğini söylüyor. Likidasyon fiyatımı düşürmem için. Bakın şöyle yaparsam bakın aşağıda likidasyon fiyatım elli altı benim. O yüzden bunu sıfır altmışlara falan çekmeliyim. Evet. Bakın bu, bu çok uzun vade bekletir ve çok kar ettirmeyecektir. O yüzden yapay zeka stratejilerinden şu ilkini kopyalarsam daha iyi olacak. Çünkü bu kadar emir, yani ilk emiri alacak, sonra yukarıdaki satış emrini bekleyecek falan. O yüzden ben bunu şunu direkt kopyala diyorum ve burada yatırım miktarını seçiyorum. Bakın çok basit yani aslında. Yapay zekayı da direkt oraya koydukları için onu kopyalayabiliyorum. O K X'te oluştur dedim. Bakın oluşturdu. Ayrıntıları görüntüle tıkladım. Zaten burada kendi al sat botlarıma gittiğim zaman bakın burada çıkıyor. Benim bu pozisyonum çıkıyor. Daha henüz pozisyonu açtı mı ona nereden bakarız? Evet, şurada botlarda pozisyonumu görebiliyorsunuz. Botlar devam ediyor ama daha henüz bir pozisyona girilmemiş. sıfır seksen sekiz bir on iki arasında on dokuz tane grid var. Şimdi burada bir de düşüş eğilimli piyasalarda mesela ya da nötr piyasalarda kararsızsınız. Piyasa yön belirlenemiyor. Mesela ben Aptos'u tam kestiremiyorum. Ne zaman gireceğiz, ne zaman yapacağız. Hani çünkü çok bazen beş elliye düşüyor ama Aptos'ta da bir hareket olacağı kesin ama biraz daha nereden gireceğimi bilmediğim için ortalamayı düşürecek, giriş yerimi düşürecek bot ayarlayacağım. Yapay zeka ile doldur dedim. Burada zaten bakın yapay zeka stratejisi de burada var. Manuel ayar kopyala dediğim zaman otomatik buraya atıyor.
bir ve üç yirmi fiyat adımları bir, yani yüzde birde fiyat adımları atıyor. Döngü başını da her döngüde yüzde üç nokta iki kar alıyor. İlk emir marjinim, şimdi benim kaç dolarım var? yüz altı dolarım var. İlk emiri otuz dolar ile yapsın. Güvenlik emri marjini beş dolar yapsın diyorum. Ona göre de yatırılan marjinimi burada seçiyor. Bakın doksan iki dolar diyor. Ben bunu altı dersem evet yüz altı dolarımı neredeyse kullanıyor hepsini. Oluştur dediğimde bu bunu oluşturacak. Yapay zekada da burada orta vadeli dengeli alış diyor. Kısa vadeli saldırgan diyor. Mesela Aptos'ta birazcık daha kısa vadeli bir saldırgan bir pozisyon alsın diyorum. Kaldıraçım dokuz x diyor burada. Bu arada maksimum oran da var. Bu yüz altının hepsini de Aptos'a koyuyorum. Evet, başarılı oluşturdu. Ayrıntılar görüntüle dedim. Bakın şu anda Aptos'a şu an pozisyonu açtı zaten. Çünkü girdi direkt pozisyona ve burada da otomatik on üç tane güvenlik emri koydu. İlk marjinim sekiz. Güvenlik marjinleri dört dolar. Şimdi bu Aptos hareket edecek sürekli. Sonuçta benim ortalama alım bölgem çıkacak ortaya. Bakın burada vadeli işlemlere gittiğiniz zaman botlar veya normal bir al sata gidin. Normal spot al sata gidin mesela. Burada botlarınız çıkacak karşıya. Mesela bu Aptos vadeli D C A ort burada görünüyor şu anda. Spot'ta daha henüz bir arbi, yani bir al sat bir olay olmamış Sui'de. Ama Aptos'ta hemen giriş emrini açmış. Ortalama maliyet altı nokta on altı. Şimdi bu benim ortalama maliyetim zamanla düşecek, artacak. Ona göre Aptos'ta güzel bir yer bulacak. Burada ekle diyerek Aptos'a para ekleyebiliyorum. Marjin ekleyebiliyorum veya düzenle diyerek bunu arttırabiliyorum. Marjini ekleyip mesela, bu arada eklemek için de bu futures kısmına varlık transfer etmeliyiz. Fon hesabındaki o gelen parayı alsat hesabına aktardım. Evet, şimdi buraya ekle diyorum. Şu an son fiyat altı nokta on iki. Ben buraya bir yirmi dolar ekleyeceğim. yirmi dolar için de on üç U S D T gerek dedi. Ekle dedim. Şimdi ben ilk giriş marjinimi e, arttırdım buradan. Kar alma fiyatı da burada yazıyor. Gördüğünüz gibi tahminilik fiyatı da burada yazıyor. Burada ilk hani ilk girdiğiniz marjinde önemli aslında. Yani ben mesela toplam yüz dolarım varsa yüzde yirmisiyle giriyorum. Evet, şu anda burada gördüğünüz gibi yirmi yedi dolarlık bir marjinle kaldıraçımızı açtık ve bu işlemin de kâra geçmesini bekliyorum.
One day later.
Evet arkadaşlar, şu anda aradan bir gün geçti. Botlarda üç yüz kırk dolarım var ve on dolarlık bir kar var gördüğünüz gibi. on dolar Türkiye'de çok iyi para. Kim kime veriyor? Yani yaklaşık üç yüz elli Türk lirası. Ben buradan durdu diyerek de karı da alabilirim ama botlar devam ediyor. Şu anda Grid Bot'un beş dolarlık bir karı var Sui'de. Sui oldukça hareketli olduğu için bu iyi kar getirdi yüz dolara. Burada Aptos pozisyonumuzda güvenlik emri, yani beş adet güvenlik emrimiz biz zarar etmeye gitmiş. Sonra aşağıdan pozisyonu eklemeler yapmış. Her pozisyonu eklediğinde marjini arttırmış. Bunu ben biraz da arttırmıştım kendim. Burada yatırılan mesela D C A yaparken, D C A işlem açarken son önerim şudur. Yapay zeka stratejilerinden mesela şunu kısa vadeliden kopyala diyorum. Önemli olan mesela yüz dolarla giriyorsanız vadeli işlemlerde mesela D C A'yı Solana'da açacağım şimdi. Yapay zeka ile oluştur diyorum. İlk şu anda dört yüz seksen dolarım var ya, ben mesela yüz dolarım varmış gibi düşünün. O yirmi dolarını falan ilk emre koyarım. Mesela burada dört yüz seksen dolarım olduğu için yüzde yirmisini koyacağım. İlk emrimin fiyatı yüz dolar veya doksan dolar civarı olmalı. Şöyle bin dolar olsaydı yani iki yüz dolar koyacaktım. İlk emir doksan dolar olsun diyorum. Güvenlik emir marjini. Bu da güvenlik emrinin marjinini de şöyle ayarlıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki her güvenlik emrini her düştüğünde mesela yüz dolar derseniz mevcut varlık miktarı aşılır. Yani çünkü yatırılan marjin bin yüz olması gerekir. O yüzden buraya ben yirmi yazıyorum. Yani beş tane daha emir açacak sanırım. Evet, şimdi otomatik marjin transferini de açık bırakıyorum. Bu otomatik marjine para ekliyor ama bunu açmayın isterseniz. Şimdi oluştur dedim. Bakın buraya yeni bir bot oluşturdu Solana'da. Bunu da gösterelim. Diyor ki on tane güvenlik emri var. yetmiş altıya düşerse lik olabilir. yüz otuz sekizde de kar alacak. Mesela Aptos'un benim altı otuz üçte kar alacak Aptos. Daha henüz altı otuz üçe gelmedi. altı otuz üçe gelecek mi? Yakında gelir. Oraya geldiğinde ilk karı alacak. Daha sonra bot tekrar devam edecek. Bu şekilde botlarla çok güzel işlemler yapabilirsiniz. Açıklamaya bıraktığım kampanya linkinden faydalanmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.